Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Bu sefer de uçurtma yapacağız.
Evet. Bu videomuzda e, uçurtmanın çıtaları nasıl düzülür onu yapacağız sizinle. Çıtayı aslında şöyle dörde bölmemiz gerekiyordu. E, bizim Hasan Berkay tabii ki duramamış, kırmış bir kısmını. Ona göre ayarlamaya çalışacağız.
Ama dörde göre ayarlamıyorum. Benim bir şeklim var.
Tabii uçurtmayı yaparken büyüklerinizden yardım almanız gerekiyor.
Çünkü ilk başında burayı keserken bıçakla elimizi kesebiliriz.
Evet. Önceden kırıldığı için yanımızda yedeğimiz var en azından.
O da bu.
Evet. Diğerini de kullanacağız. Birinci parçayı düzeceğiz sonra.
Nasıl da yırtıldı.
Evet. ikinci parçamızı oluşturduk.
Ne kadar sert yaptım.
Bundan da üçüncü parça olacak. Bunu bir daha inceltirsek çok ince olur. O yüzden bunu bir daha inceltmeyeceğiz. Şu kırık olan parçanın yerine de yenisini ayarlayabiliriz. Boyunu artık birazcık boyutunu değiştireceğiz.
Ha, yani, yani hiçbir yani kötü olmasın diye böyle yapıyorsun. Yani bu gelişim öyle mi? Ben buraya koyuyorum bunu.
Bir dakika. Şu parçalar daha güzel oldu bak.
Ben...
O kırık parçalardan ziyade.
Baba aklıma bir şey geldi. Hani uçurtma tutarken bir direğe ihtiyacımız var ya, ipi doğrayacağımız.
Hı hı.
Bunu olarak kullanabiliriz şu kısmını.
Hasan Berkay, şu parçalar daha güzel oldu bak. Bu parçaları düzebiliriz aslında. Boyutu da gayet iyi olur.
Bunun şeyini de uçurtmanın ipini doğrarız bunun şeyine de.
Yeterli olur. Tamam.
Değil mi?
Şimdi bir tanesini
Baba.
bir tanesini düzelim. Yani önceki bir uçurtma videomuz daha var ama orada bunları nasıl ayarladığımızı, kamışları nasıl düzdüğümüzü göstermemiştik.
<laughs> Baba. Baba. <laughs> Bak.
Şimdi şu kamışı şöyle düz olacak şekilde burasını iyice incelteceksiniz. Tabii çok fazla inceltip e, kırılma riskini de
Yani o kadar ince yaparsak kırılabilir.
göze almamanız lazım. Çok fazla inceltmeyin.
İnce yaparsak sağdan gelmez yani.
Hı hı.
Aa, çıkarttım. Şununkini çıkarttım.
Kamışla yani kargıyla uğraşırken dikkatli olun. Çok çabuk bir yerlerinizi kanatabiliyor. Ona da dikkat etmeniz lazım çünkü keskin oluyor.
Bir de kargı da elimizi kesebilir şimdi.
Evet.
Olduğu için.
Bizimkilerin şeyi
Bakın şurasını nasıl yapıyoruz? Çentiğini nasıl atıyoruz? Burasını birazcık özellikle biz şöyle şekil veriyoruz. Şu şekilde. Daha sonra şuraya bakın. Uçurtmanın ipini bağlamak için ne atacağız?
küçük bir şey, yani çizgi atacağız.
Çentik atacağız. Çentik diyoruz ona.
Bana göre küçük bir çizgi.
<laughs> Karşılıklı çentiği attıktan sonra bunu e, normal tahtadan yapanlar da var. E, biz kamıştan yapmayı tercih ediyoruz. Yani kargıdan. Sebebi şu, daha hafif oluyor.
Oo. <laughs> Baba bak ne yap.
Uçması daha güzel oluyor. Çocukluğumuzda da biz önceden beri Hasan Berkay e, çocukken ben çok yapardım bunu. Çok güzel de uçururduk. Köy yerindeydi tabii.
Baba.
Daha güzel oluyordu.
Baba fazla oldu ya.
Efendim.
Fazla olanları bana verebilir misin?
Tabii ki.
Mesela şunu.
Olur.
Hmm. Orta olarak yaparım bunu.
Hepsi senin. Hepsi senin zaten. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey şu olacak. Bakın bir tanesinin yapımını göstereceğim. Sonra e, diğerlerini zaten
Baba bir gün elini kesmiştin, hatırladın mı?
diğerlerini aynı şekilde yapacağım.
Rüzgar hatırladım.
E, dikkat etmeniz gereken şey şu. Bunun boyuyla şunun boyu aynı olacak. Ona göre e, çıtanızı ayarlamanız gerekecek. Boyutları aynı olacak.
Baba birazcık şey olmuş.
Aynı olacak şekilde ben bunları ayarladıktan sonra e, birleştirme aşamasında videomuza devam edeceğiz. Yaptığımız şey şu. Bunun boyuyla bakın e, diğerlerinin boyunun da eşit olması gerekiyor.
Şimdi gargıları hazırladık.
Çıtaları hazırladık. Şimdi ya, ne yapmamız gerekiyor?
Gargı.
Kargı. <laughs> Şimdi bunun orta noktasını bulacaksınız tabii ki. Orta noktasını bulup eşit bir şekilde hizalamanız gerekiyor.
Baba ben ben yapabilirim. Ben yapabilirim.
Sen tut. Evet.
Önce kumandayı alırım.
İster işaret koyabilirsiniz. Orta noktasını bulduğunuzda yok. Metremiz var bak burada. Ha, metreniz yoksa bunu göz kararı da yapabilirsiniz. Bilginiz olsun.
O zaman kuman, bir kumanda boyu, iki kumanda boyu, üç kumanda boyu, üç buçuk o zaman.
Bizimkisi mesela elli santim, elli bir santim civarı. Üç buçuk mu?
Bunun boyu üç buçuk metre olmalı.
Bak tamamı elli elli bir santim oldu bizimki uzunluğu. Bunu o zaman ne yapabilirsin Hasan Berkay? Biraz kenar şekilde görsünler.
Otuz.
yirmi beş santim. Hayır, ortası elli santimde, elli bir santim civarıydı. yirmi beş santimden ne yapabilirsin? Hemen Hizalayabilirsiniz. İster böyle yaparsınız. Yani ölçüm yaparsınız tam dik olsun diye. İsterseniz de e, şunu yapabilirsiniz. Göz hizası alıp göz kararı orta noktasını belirleyebilirsiniz. Biz şöyle bak şurada orta noktasını işaretliyorum, gördün mü?
Orta noktası şurası. Şimdi. Şurası.
Orta noktasını işaretledik. Neden? İki tarafı da eşit olsun. Sonra e, biz bunu bağladıktan sonra da zaten eşit olup olmadığına bakmaya çalışacağız.
Baba. Karda sensi kendim çıkıyorum.
Hı?
Neyse kenara çekileyim.
Evet, şöyle orta noktasını belirledikten sonra biz bunu tam orta, orta noktasına getirip bağlayacağız.
Ben bir kameraya bakacağım.
Şöyle bir ipin şu kısmını bırakabilirsiniz. Şöyle ne yapacaksınız? En son oradan bağlamak için orada uzun bir parça bıraktım bakın. Sonra dolayacaksınız üzerinden.
İyi çekiyor kamera.
Hı hı. Üzerinden dolayacaksınız. Sonra aralıklarını yine ölçerek ayarlayacağız. Aralıklarını da ölçelim ki eşit olsun.
Baba şuradaki şeyler bir yaklaşıp duruyor.
Bakın şunu yapmıyorum. Hasan Berkay. Şöyle yapmıyorum bak. Tek bir taraftan bağlamıyorum. Oradan iki kere bağladım. Şimdi şuradan dolanarak geçiyorum. Tamam mı? Sonra buradan
Ama kaç kere geçmeliyiz üstünden.
şu ip duracak. Şöyle dursun. Sağlam. Onun üstünden yine geçiyorum bakın. Farklı yerlerden geçiyorum ki uçurtmamız sağlam olsun.
Kaç kere geçsin kasada?
Göbeğini, orta noktasını sağlam yapmış olalım. Sonra bunun aralıklarını dedim ya ölçerek, hizalayarak daha da sağlam hale getireceğiz. Ki eşit oluyor genelde. Göz hizası alıyorduk biz eskiden. Ölçüm falan yapmıyorduk yani çocukken.
Ee, baba eski uçurtmamızla karşılaştıralım mı? Eski uçurtmamızı yapmıştık ama küçük olduğu için.
Şunu da yapabilirsiniz. Hasan Berkay şöyle de, şöyle bir şey de yapabilirler bak. Ee, burayı eşit bağladılar, dolandılar. Sağlam olsun diye siz biraz daha sar, sarabilirsiniz. İpiniz sağlam olsun bu arada. Sağlam bir iple. Yani ne kadar isterseniz hepsinden ayrı ayrı şöyle sarabilirsiniz.
Yoksa kopar ip. Ve hepsi dağılır.
Burayı ne kadar sağlam sararsanız e, o kadar oynamaz.
O kadar iyi.
Sağa sola oynamaz. Çünkü bu ana çıta.
Yani o kadar o kadar hareket etmez yani.
Yani sağlam olur. Şimdi burada ip bırakmıştık. Bu ipi kesmiyorum. Özellikle kesmiyorum. Neden kesmediğimi şimdi göstereceğim.
Kuyruğunu yapabiliriz.
Şunu çekebiliriz. Yok. O ipi ne yapacağız şimdi göreceksin bak. Şurayı bağladık. Sağlam bir şekilde burayı bağlayacaksınız. Kirt bağlama derler ya. Biliyorsunuzdur. Kirt bağ kirt bağlayacağız.
Ki bağlarsak dahi iyi olur.
Evet.
Baba, kirpa.
Zaten üstünden dolandırdığımız için burası oynamaz. Kolay kolay oynamaz, bilginiz olsun.
Doğru söylüyor baba. Hiç hareket etmedi bile.
Hı hı. Evet. Artık bu kolay kolay bakın çok fazla sağa sola hareket etmez. Sağlam oldu o zaten. Sonra zaten e, göbek ipini dediğimiz şurada terazi ipini yaparken şu ipi de kullanabilirsiniz. Şuradan bir ip kullanabilirsiniz. E, normalde şöyle yapabilirsiniz. Şu ipi terazi ipi olarak bırakabilirsiniz. Ama biz önceden beri şunu da yapıyorduk. Hala da yapmamızda bir yok. Şöyle dolandırırsınız. Yeni bir ip bağlamak yerine terazi, daha doğrusu çevre ipini bakın buradan ne yapabilirsiniz? Bir kere doladınız bakın. Sağlam olsun diye burayı iki, iki kere de dolayabilirsiniz. Şöyle etrafını çevirebilirsiniz. İsterseniz iki kere dolayın ama bir kere dolamak da yeterli oluyor genelde.
İki kere dolarsak daha sağlam olur ama.
Hı hı. Artık bunu ne yapabiliriz? Buradan birleştirip kesebiliriz. Çünkü ne yapacağız? Bu kısmını artık buraya kirt tekrar bağlayacağız ki ipimiz oynamasın ve evet ayarı kaçmasın.
Yani hiç sıkmasın.
Bakın sağlamca bağladık. Bu artık kolay kolay kıpırdamaz.
İkinci kilit bağlıyorsun.
Evet, iki kere kirt bağladım. Hatta üç kere de bağlayabilirsin. Onda herhangi bir sorun yok aslında.
O zaman da o zaman daha da sağlam olur.
Sağlam olur zaten. Sonra biz buralara daha ip bağlayacağız. Bu bizim ana gövdemiz şu anda. Şimdi ölçümlerini yapalım. Ölçümlerini siz daha önceden de ayarlayabilirsiniz de ben göz kararı yapmakta bir şey görmüyorum burada. Ee, göz kararı yaptığımızda da tahmini hemen hemen aynı çıkacak zaten. yirmi beş, bakın yirmi beş, yirmi beş. Biz çocukken bunu çok yapardık. Hiç yani ölçüm falan da yapmazdık yani baktığınız zaman o zamanlarda. Ama ölçüp ayarlayabiliyorsunuz.
Ama göz kararı bazen yan, yani göz kararı bazen yanlış olabilir ama.
on dört, yirmi beş, on olabilir. Ama orada da uçmuyor, uçmayacak diye bir şey yok. Uçuyor yine. yirmi altı. Bakın özellikle şu üst kısmıyla alt kısmını geniş yaptım. Ee, sebebi şu. Şu üst kısmı benim neyim olacak? Ee, uçurtma ipini bağlayacağım terazi kısmı. Burasını alacağım.
Aa ne güzel olmuş.
Şu alt kısmı da, evet, bu alt kısmı da kuyruğu bağlayacağım kısmı olacak.
O çok güzel olmuş.
Her tarafını, bazıları şunu yapıyor. Şu her tarafı eşit olsun. Hani eşit de olur. Öyle de uçuyor. Uçmuyor diye bir şey yok yani. Eşit de yapabilirsiniz her tarafını.
Baba yerdeki gövdeyi görüyor musun?
Ama Ama e, üst kısmı terazinin olacağı bir kısım ve kuyrukta da terazi olacak. Terazi olacak kısımlar bakın geniş. Bizim uçurtmamız bu şekilde. Farklı uçurtma şekilleri yapanlar var, yapılıyor. Bizim eskiden beri, çocukluktan beri yaptığımız uçurtma tarzı bu arkadaşlar. Şimdi bir sonraki videoda bu uçurtmanın giydirmesini, yani e, üstüne naylon geçirmesini, terazilerin yapılmasını ve kuyruğunun yapılmasını göstereceğim. Tekrar o videoda görüşmek üzere. Bay bay diyebiliriz artık.
Bay bay.
Görünmüyorsun. Eğil.